Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber çok güzel e, e, siyah ama kazıyınca rengarenk e, şeyler gözüken bir kağıt yapacağız. O zaman hemen malzemeye geçelim. Arkadaşlar ilk olarak e, beyaz bir kağıt kullanacağım. E, siz isterseniz, ya arkadaşlar aslında ben böyle daha şey olsun diye, rengarenk çıksın diye A dört beyaz e, A dört kağıdı kullanıyorum. Fakat siz isterseniz böyle tek renk çıkmasını isterseniz renkli kağıt da kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercih, e, tercihinize kalmış. Pastel boya kullanacağım. Arkadaşlar siz isterseniz pastel boya kullanmak zorunda değilsiniz. Onun yerine kuru boya da kullanabilirsiniz. E, fakat şöyle bir şey var ki alttaki renkleri kuru boyayla yapabilirsiniz. Ama e, üzerindeki siyah katmanı e, mutlaka pastel boyayla yapın. Yani benim bildiğim bu şekilde. E, çünkü onu kazıyınca çıkan bir boya lazım. Yani pastel boya. E, yani altındakini de ben pastel yapacağım. Fakat siz dediğim gibi kuru boyayla da yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben bir de makas kullanacağım. Şöyle. Fakat neden? Çünkü e, kağıdımı Kağıdım biraz büyük. Bu nedenle onu kesmek için kullanacağım. Fakat siz makas kullanmak zorunda değilsiniz. Ben sadece onu e, ihtiyaç amaçlı kullanıyorum. Ana malzemeler pastel boya, yani boyayla A dört kağıdı. O zaman hemen yapmaya geçelim. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi A dört kağıdımı önüme koydum. Çünkü bunun sadece işte şöyle küçük bir karesini sizlere göstermek amacıyla keseceğim. O zaman ben bunu kesip geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kestim. E, fakat bunu boyarken masam e, leke olmasın diye şöyle bir e, yani kestiğim kağıdın artığını masaya bantlayacağım. Şöyle şu şekilde boyayacağım kısma kadar bantlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bantladım. Şimdi e, kağıdımı koyuyorum. Bu arada arkadaşlar e, dediğim gibi bu beyaz kağıdı e, yani beyaz kağıt yerine direkt renkli kağıt da kullanabilirsiniz. E, eğer öyle kullanacaksanız direkt üzerine siyah boyayla kaplamanız yeterli olacaktır. Şimdi e, ben birkaç renk seçeceğim. Onlarla da bunu boyayacağım. O zaman ben renklerimi seçip geleyim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi dört tane renk seçtim. Ee, siz isterseniz bu sayıyı arttırıp ya da azaltabilirsiniz. Ee, ben sadece bu şekilde dört tane renk seçtim. Sarı, yeşil, mavi ve kırmızı. Ee, kamerada birazcık turuncu gözüküyor ama arkadaşlar bu kırmızı. Şimdi bunu rastgele boyayıp geliyorum. Sizlere de nasıl boyadığımı da göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi rastgele boyadım. Şimdi bu açıklıkları diğer renklerle e, kapatacağım. O zaman ben dediğim gibi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi resmim, yani boyadığım <laughs> kısmı bu şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi siyahla bunun e, üzerinde hiç boşluk kalmayıncaya kadar boyayıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, tamamını simsiyah olarak boyadım. Şimdi e, ben bu ortalığı toparlayacağım ve arkadaşlar e, bunu kazımak için bir malzeme getireceğim. Getirdiğimde de zaten ne olduğunu söyleyeceğim sizlerle. E, o zaman ben burada toparlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, ortalığı toparladım ve bir tane şöyle bir çubuk getirdim. Arkadaşlar bu e, çubuk aslında e, ben yapmadım. Yani aldım desem daha doğru olur. Arkadaşlar e, benim bir tane defterim vardı. Aynı bunun gibi. E, onda da işte böyle kazıyorsun. Kazıyordum daha doğrusu <laughs> arkadaşlar. Defterin yaprakları bitti. Deftere atmadım fakat e, çubuğu kullanmak istedim. Çünkü birazcık kalın, daha iyi tutu, e, tutabilir. Arkadaşlar <laughs> diyemedim. E, elimizde daha iyi e, sonuçlar çıkarabiliriz diyebilirim herhalde. Evet arkadaşlar, ama siz illaki bu çubuktan ım, kullanmak zorunda değilsiniz. Kürdan da kullanabilirsiniz. E, benim elimde bu vardı. Bunu kullanmak istedim. Bu arada arkadaşlar kazımadan önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. E, şimdi ben normalde bunu ilk önce tahta olarak yapmayı düşündüm. Fakat e, o biraz, yani o video birazcık uzun sürecek diye, yani uzun süreceğini bildiğim için bu şekilde daha ım, kolay bir şekilde yapmayı tercih ettim. Ama sizlere nasıl yapıldığını da söyleyeyim. Ee, şimdi arkadaşlar kartonu istediğiniz boyutta kesiyorsunuz. Üzerine yine kağıt yapıştırıyorsunuz. Sonra e, yine aynı şekilde yaptığımız gibi boyuyorsunuz. Üzerine siyahla şey yapıyorsunuz. E, sonra arkasına ip yapıştırıyorsunuz. Öyle kazıya kazıya bir tahta oluyor. Normalde bunu yapmak istemiştim dediğim gibi. Fakat kararımı değiştirdim ve böyle yapmak istedim. Şimdi bunu kazıyalım o zaman. Arkadaşlar yan açıya geçtim. E, çünkü birazcık elim kameraya çarpacaktı. Şimdi o zaman kazıyalım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde. Ne çizsek ne çizsek buldum. Şöyle. Arkadaşlar ben yazıp da geleyim. Evet arkadaşlar, ben yazdım. Çizmedim arkadaşlar. Sadece yazı yazmak istedim. Ama siz dilediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, Badem Şekeri kanalına abone olun. Ee, arkadaşlar bu şekilde bir şey oldu. Çizdikten sonra arkadaşlar birazcık kalıntılar kalıyor. O yüzden böyle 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 yapıp attırabilirsiniz onları. Hepinizi çok seviyorum. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun. Kuzenimin kanalına da abone olun lütfen. Ee, arkadaşımın kanalına da abone olun arkadaşlar. Ee, bu arada bugün içerisinde bir tane daha video gelecek. Ee, evdeki malzemelerle slime yapımı. Ee, eğer onu da kaçırmamak istiyorsanız, kaçırmamak istiyorsanız bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.